Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'de yayın yapıyoruz. Kasnak Televizyonu, Stüdyo, Teyze Pozitif, Reklam ve Miraç Kumlara katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da güzel bir mekandayız. Yakışıklı abimizin çocuklarının iş yerindeyiz. Geçen burada da çekim yapmıştık. Kendisi de memleketten yeni geldi. Gelmişken böyle yakaladık. Yayın alalım. Sizi bir tanıyalım izleyenler açısından. Mikrofonları var. Az daha yanaşıyorsun. Evet, isim soy isim alalım.
Hızır Orhan.
Hızır Orhan.
Evet.
Yaş kaç Hızır abi?
69.
Maşallah. Yani abi diyoruz ama aslında amca da diyebiliriz yani. Ama abi diyelim biz, gene daha yaşını göstermiyorsun. Yaş 69.
69.
Kaç çocuk var onu da soralım. Evlisin.
Üç oğlan bir kız.
Üç oğlan. Allah bağışlasın. Allah mutluluğunu açık etsin.
Sağ ol.
Herkese soruyoruz yayında. Teyzeyle nasıl evlendin? Sevdalı mı, görücü usulü mü, kaçarak mı?
Kaçarak.
Ha, kaçırdın. Teyzeyi kaçırdın. <laughs> Allah mutlu olsun, daim etsin.
Amin.
Allah uzun gün hayırlı ömür versin. Ne yapıyorsun? Memleketeydin.
Memlekette çay topluyoruz.
Evet, gidip geliyorsun.
Topladıktan sonra İstanbul'a geliyoruz.
Evet.
Mart oldu mu tekrar gene Rize'ye dönüyoruz.
Rize'ye dönüyorsun.
Hayatımızı böyle sürdürüyoruz.
Şimdi geldin çocukların yanına.
Evet.
Böyle gene
Eğleniyoruz.
öyle. Ne işlerle uğraştın gençlik yıllarında?
Çayla çay, sıfır fabrikada çalışıp oradan emekli oldum.
Gençlik yıllarında çayla. Orada emekli oldun.
Şimdi köyde işte çay işiyle uğraşıyoruz.
Evet.
Çay mahsulü. Çay bitti mi buraya, Rize, hayatımızı böyle sürdürüyoruz.
Çok, çok güzel. Sevdiklerine ne söylemek istiyorsun yayınlar aracılığıyla?
Sevdiklerimi ben seviyorum, çocuklarımı seviyorum. Başka da hepsine selam.
Selamlar selamlar herkesi. Herkes izleyecek sizi.
Hepsine selamlar.
Selamlar gönderiyorsun. Başka söyleyeceğin bir şey var mı sevdiklerine?
Yok. Kim ne diyeyim?
Ne yapıyorsun? Burada ne yapıyorsun? Çocukları denetliyorsun. Ha?
Yok, denetim değil. Ben herkes kendi işlerini bilir.
<laughs> Onlar işleri bilir.
Ben ancak camiye, camiden buraya, evet.
Çok. Çocukların da maşallah yani işine bağlı, iş yerinde de bayağı titizlik, temizlik konusunda aslında o noktada sana güzel özellik yaptıklarını biliyorsun. Hepsi de birbirinden değerli. Senin çocukların maşallah inancıyla yaşayan,
Yaşayan da var, yaşamayan da var.
ne kadar güzel <laughs> yaşıyorlar. Çok teşekkür ederiz. Daha sonra geniş kapsamlı da sohbet yapacağız sana inşallah.
Sağ ol. İnşallah.
Böyle kameraya bir yakışıklı sallıyorsun.